Merhaba, 23 Ekim 2025 sabah Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Güneş burada 22 Kasım 2025 tarihine kadar kalacak. Tüm Akrep Burcu doğumluların doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Derinlerinizden gelen içinize işlemiş seslere kulak verme zamanı. Konunun detaylarını çektiğim özel videolardan izleyebilirsiniz. Öğlen Ay Mars ile kavuşum yapıyor. Ayın Mars'la kavuşum yaptığı transit en tutkulu arzularınızı gerçekleştirmek için size cesaret, coşku ve inisiyatif verir. Yakın ilişkileriniz artan karizma ve cinsel çekicilikten faydalanır. Kendiniz ve aileniz için ayağa kalkabilir veya önem verdiğiniz bir amaç için mücadele edebilirsiniz. Ancak dürtüsellik ve sabırsızlık güçlü duygularınızı ve bilinçaltı tepkilerinizi kontrol etmeyi zorlaştırabilir. Siz veya size yakın biri hızla sinirli, tedirgin, otoriter, kaba veya şiddet yanlısı olabilir. Hızlı refleksler agresif içgüdülerle birleşerek risk alma tehlikesini beraberinde getirir. Düşüncesizce hareket ederseniz kazalar, kesikler, sıyrıklar ve yanıklar olabilir. Rahatlayamıyorsanız spor gibi yorucu fiziksel aktiviteler bu sıcak rekabetçi enerjiyi kullanmanın sağlıklı yolu olacaktır. Enerjinizi sevgiliniz, eviniz ya da anneniz gibi duygusal olarak bağlı olduğunuz biri ya da bir şey için harcayın. Akşam üzeri Ay Merkür ile kavuşum yapıyor. Ay Merkür kavuşumu duygularınızı daha hassas ve değişken hale getirebilir. Başkalarıyla daha kolay yakın duygusal bağlar kurabilir veya aile üyeleriyle anılarınızı tazelemekten keyif alabilirsiniz. Bu dönemde böylesine güçlü duygular, duygusal bağlar muhakeme yeteneğinizi gölgeleyebilir. Bu nedenle önemli kararlar almak için uygun bir zaman değildir. Bu dostça enerjiyi kullanmanın daha elverişli bir yolu duygularınızı yazılı veya sözlü kelimelerle paylaşmaktır. Bu özellikle ilişki konuları olmak üzere içinizdekileri dökmek için mükemmel bir fırsat. Kadınlarla ve aile üyeleriyle yapacağınız konuşmalar çoğunlukla duygusal açıdan besleyici olacaktır. Duygusal hassasiyetiniz güçlü sezgilere ve hatta psişik yeteneklere yol açabilir. Ancak duygusal bağlılığın algınızı gölgeleyebileceğini unutmayın. Özellikle baskı altında kaldığınızda ruh halinizde dalgalanmalar beklenebilir. Ancak açıklık ve anlayışın gerçek dostluğu teşvik edeceği sosyalleşme en iyi seçenektir. Akşam Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlama getirir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı kolaylaştırır. İyi ruh haliniz ve artan popülerliğiniz bu dönemi sosyalleşmek için mükemmel bir zaman haline getirecektir. Daha rahat bir tutumda bu dönemi eğlence ve dinlence için iyi bir zaman haline getirir. Daha yaratıcı ve sezgisel olacaksınız. Kehanet niteliğinde rüyalar veya hisler yaşayabilirsiniz. Meditasyon, din veya ruhani uygulamalar bilinçaltı yeteneklerinizin gelişmesine yardımcı olacak ve geleceğinize olan inancınızı artıracaktır. Duygusal rahatlık ve destek ailenizden ve arkadaşlarınızdan gelebilir veya birileri duygusal destek için size gelebilir. Yakın ilişkileriniz açıklığınızdan ve dürüstlüğünüzden faydalanacaktır. Yeni ilişkiler mümkündür. Karşılıklı saygı ve anlayış çok başarılı kişisel ve iş ortaklıklarına yol açabilir. Artan cömertlik ve ahlak bu dönemi kendinizden daha az şanslı olanlara yardım etmek için ideal bir zaman haline getiriyor. Siz de cömertliği kendinize çekebilir, seçtiğiniz amaç için geniş bir destek kazanabilir. <coughs> Çok pardon. Etkili ve hatta ünlü kişilerin yardımını alabilirsiniz. Kamuoyundaki profiliniz kariyerinize yardımcı olabilecek bir yükseliş yaşayacak. Özellikle kadınlar, genellikle de belirli bir kadın hayatınızı güçlü bir şekilde etkileyecek. Gece Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. Ay Satürn üçgen transiti özgüven, pratiklik, sebat ve organizasyon yeteneği verir. Hassas veya karmaşık ilişki konularını ele almak için sabır ve duygusal güçten yararlanabilirsiniz. Başkaları kişisel bir konuda tavsiye almak ya da sadece ağlayacak bir omuz bulmak için size gelebilir. Geleneksel değerler ve eski alışkanlıklar yeni sorunlara çözüm getirebilir. Eviniz, aileniz ve ilişkilerinizle ilgili önemli kararlar alırken güçlü içgüdülerinize ve sağduyunuza güvenebilirsiniz. Yaşlı veya bilge bir kadından tavsiye alın. Anılarınız ve rüyalarınızda herhangi bir konudaki duygularınıza rehberlik edecektir. Bir psikoloğa veya geçmiş yaşam terapistine danışarak kendinizi geliştirebilirsiniz.
Bu ebeveynlerinizi ve büyükanne ve büyük babalarınızı ziyaret etmek, onlara saygı göstermek için mükemmel bir zaman olacak. Kendinizi geçmişe çekilmiş hissedecek ve eski fotoğraflara ve hatıralara göz atarak büyük bir tatmin yaşayacaksınız. Bir müzeyi ziyaret edebilir veya antika alışverişi yapabilirsiniz. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sevgiler.